Hadi aşkım hadi hadi ya geç kalacağız.
Geldim, geldim, geldim. Ya Kerem ben çok heyecanlıyım. Neden böyle oldu?
Ama bu çok normal. Birazdan çıkıp kazanacağız o maçı.
İnşallah, inşallah kazanacağız.
Ya hem bu daha başlangıç. Yakında çok daha büyük maçlara çıkacağım. Herkes beni konuşacak.
Kerem, bak yine gereksiz hırs yapıyorsun. Biz ne konuştuk seninle?
Ya ne var, hayal de mi kurmayalım?
Kuralım. Çok güzel hayaller kuralım ama belli bir hırs çerçevesinde olsun, tamam mı?
E, tamam. Hadi gidelim ya, biraz daha dursak hükmen mağlup sayılacağım.
Tamam hadi.
Buyurun Neslihan Hanım.
Ay teşekkür ederim.
Kerem!
Eğer nasihat vermeye falan geldiysen hiç dinleyecek durumda değilim. Hani ben heyecanlı bir gencim ya. Benim buradan girer, buradan çıkar falan şimdi.
Bak gene de bir dinle. Steiger tahmin ettiğinizden çok daha tehlikeli bir boksör. Sol da gerçekten çok kuvvetli, çok tehlikeli. O yüzden sağını iyi kapatmaya bak, tamam mı? Mümkün olduğu kadar uzak dövüş. İçeri girmesine izin verme, yakın dövüştürme onu. Tek dezavantajı kondisyonu. Bunu avantaja çevir. Roundları uzatabildiğin kadar uzat. Puana götürebilirsen o zaman bir şansın olur.
Bir şansım olur. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen akşam maçı izle. Yakında bir efsane doğuyor. Matador efsanesi.